İyi günler değerli insanlar. Tarihimiz on bir Mart iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu an on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L doksan yedi kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L on dokuz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz otuz sekiz T L yetmiş altı kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L yetmiş dokuz kuruş. Gümüşün satış fiyatı on iki T L elli yedi kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz doksan iki T L altmış altı kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz seksen bir T L yetmiş yedi kuruş. Yarım altın üç bin yedi yüz altmış üç T L elli üç kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin beş yüz yirmi yedi T L yedi kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin altı yüz altmış altı T L seksen dört kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı beş bin dokuz yüz otuz virgül yirmi altı. BIST yüzün fiyatı beş bin üç yüz seksen dört virgül elli altı. BIST Sinay sekiz bin yedi yüz seksen beş virgül otuz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı üç yüz doksan iki bin dört yüz yirmi bir T L. Ethereum'un fiyatı yirmi yedi bin dokuz yüz altmış altı T L. Avax'ın fiyatı iki yüz seksen T L. Tether'ın fiyatı on dokuz T L kırk sekiz kuruş. U S D Coin'in fiyatı on yedi T L yetmiş kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L on kuruş. Cardano'nun fiyatı altı T L dört kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz altı bin sekiz yüz elli üç T L. Maker'ın fiyatı on iki bin altı yüz doksan T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on virgül yetmiş bir artışla Q N T T R Y iki bin iki yüz doksan yedi T L yirmi sekiz kuruş dokuz virgül kırk üç artışla S T X T R Y on bir T L otuz kuruş sekiz virgül seksen dört artışla S O L T R Y üç yüz kırk iki T L kırk üç kuruş yedi virgül on dört artışla M A T I C T R Y on dokuz T L seksen sekiz kuruş altı virgül doksan beş artışla C H Z T R Y iki T L on bir kuruş altı virgül otuz iki artışla A N K R T R Y sıfır virgül elli üç T L. Ülkemizdeki bazı İllere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Gaziantep on beş virgül doksan altı, Antalya on beş virgül sıfır beş, Artvin on beş virgül yedi, Hakkari sekiz virgül seksen sekiz, Erzurum sekiz virgül seksen iki, Kütahya on üç virgül beş, Isparta altı virgül otuz iki, Adana yirmi bir virgül sıfır bir, Sivas on bir virgül altmış üç, Tekirdağ on bir virgül altmış dört, Tunceli on virgül seksen iki, Edirne on yedi virgül on bir, Trabzon on üç virgül sıfır beş, Erzincan on iki virgül altmış bir, Gümüşhane üç virgül yirmi üç, Uşak on bir virgül doksan dokuz, Aksaray on altı virgül kırk beş, İzmir on yedi virgül doksan yedi, Kastamonu on bir virgül sıfır bir, Karaman on bir virgül kırk iki, Yalova on dokuz virgül elli iki, Ağrı Pazar kapalı beş virgül yirmi altı, Pazartesi kapalı yedi virgül seksen üç, Salı kapalı dokuz virgül elli yedi, Şırnak Pazar kapalı on iki virgül kırk altı, Pazartesi parçalı bulutlu on üç virgül otuz sekiz, Salı kapalı on üç virgül elli altı, Sakarya Pazar orta şiddetli yağmur yedi virgül on sekiz, Pazartesi hafif yağmur altı virgül sıfır yedi, Salı kapalı yedi virgül elli dokuz, Niğde Pazar hafif yağmur sekiz virgül kırk bir, Pazartesi hafif yağmur üç virgül yetmiş üç, Salı kapalı yedi virgül elli üç, Iğdır Pazar kapalı on beş virgül yetmiş üç, Pazartesi kapalı on yedi virgül sıfır sekiz, Salı kapalı on yedi virgül yetmiş dört, Adana Pazar kapalı on dokuz virgül yetmiş üç, Pazartesi hafif yağmur on dört virgül yirmi üç, Salı hafif yağmur on beş virgül doksan üç, Çanakkale Pazar hafif yağmur beş virgül doksan dört, Pazartesi parçalı az bulutlu altı virgül yirmi iki, Salı az bulutlu yedi virgül dört, Balıkesir Pazar hafif yağmur beş virgül kırk bir, Pazartesi parçalı bulutlu altı virgül altmış yedi, Salı kapalı altı virgül altmış dokuz, Bartın Pazar hafif yağmur altı virgül altmış bir, Pazartesi hafif yağmur bir virgül elli sekiz, Salı kapalı dört virgül seksen dört, Şanlıurfa Pazar kapalı on yedi virgül seksen iki, Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül sıfır bir, Salı orta şiddetli yağmur on bir virgül doksan dört, Erzurum Pazar hafif yağmur altı virgül on altı, Pazartesi hafif yağmur yedi virgül yirmi üç, Salı kapalı sekiz virgül seksen yedi. Mersin pazar kapalı on sekiz virgül seksen bir. Pazartesi orta şiddetli yağmur on iki virgül yetmiş iki. Salı hafif yağmur on altı virgül yirmi sekiz. Kütahya pazar orta şiddetli yağmur beş virgül otuz üç. Pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül yirmi iki. Salı kapalı bir virgül yetmiş altı. Rize pazar parçalı bulutlu yedi virgül doksan altı. Pazartesi hafif kar yağışlı dört virgül sekiz. Salı kapalı beş virgül yirmi iki. Afyonkarahisar pazar orta şiddetli yağmur yedi virgül yirmi dokuz. Pazartesi kar yağışlı sıfır virgül seksen bir. Salı kapalı iki virgül otuz sekiz. Burdur pazar hafif yağmur sekiz virgül otuz sekiz. Pazartesi hafif kar yağışlı üç virgül üç. Salı parçalı az bulutlu altı virgül on üç. Kastamonu pazar hafif yağmur yedi virgül yetmiş sekiz. Pazartesi kar yağışlı bir virgül on beş. Salı kapalı iki virgül altmış yedi. Nevşehir pazar kapalı on bir virgül doksan dört. Pazartesi kapalı on bir virgül on dört. Salı kapalı dokuz virgül yirmi sekiz. Bingöl pazar kapalı on bir virgül yedi. Pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül doksan dört. Salı hafif yağmur altı virgül altmış altı. Kırklareli pazar kapalı sekiz virgül altmış beş. Pazartesi açık sekiz virgül sıfır yedi. Salı açık dokuz virgül yetmiş beş. Manisa pazar hafif yağmur sekiz virgül doksan dört. Pazartesi parçalı bulutlu altı virgül yirmi yedi. Salı az bulutlu yedi virgül on yedi. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Bakan Soylu duyurdu. Kırmızı kategorideki terörist öldürüldü Y S K. Seçime katılma yeterliliği olan partileri tespit edeceksin dakika. Deprem bölgesinde son durum ne? Milli Savunma Bakanı Akar'dan C N N Türk'te açıklamalar. Dünya saatlerine baktığımızda. Europe, Moskova on bir Mart iki bin yirmi üç on üç kırk altı. Europe, Budapest on bir Mart iki bin yirmi üç on bir kırk altı. Europe, Andorra on bir Mart iki bin yirmi üç on bir kırk altı. Amerika, Indiana, Petersburg on bir Mart iki bin yirmi üç beş kırk altı.
Pasifik, Easter on bir Mart iki bin yirmi üç beş kırk altı. Asya, Sakhalin on bir Mart iki bin yirmi üç yirmi bir kırk altı. Amerika, Monterey on bir Mart iki bin yirmi üç dört kırk altı. Pasifik, Tahiti on bir Mart iki bin yirmi üç sıfır sıfır kırk altı. Amerika, Halifax on bir Mart iki bin yirmi üç altı kırk altı. Amerika, Nassau on bir Mart iki bin yirmi üç beş kırk altı. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bin dört yüz altmış beş, motorin yirmi bir nokta beş sekiz, gaz yirmi nokta sıfır altı dört dokuz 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 sekiz. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, duygusal yükselişleriniz hususunda dikkatli olmanız gerekmekte. Tam emin olmadığınız dedikodular dolaylarında kimseyi yargılamadığınızdan emin olmalısınız. Aslan, aşk hayatınızla alakalı olarak kıskançlık krizleri ortaya çıkabilir. Duygusal açıdan tam, tüm ve güvenilir olsanız da bugünlerde kendinizi açıklamak zorunda kalabilirsiniz. Balık, aşk hayatınızda mutlu etmek ve mutlu olmaya eşit değer verdiğiniz için günün sonunda kendiniz de mutlu olmuş olacaksınız. Partneriniz ilginiz ile mutlu olacak. Başak, bugünlerde aşk hayatınızda kendinizi partnerinizle ilgilenirken bulabilirsiniz. Tek taraflı ilgi göstermek, yoğun ilgi vermek için oldukça uygun bir dönemdir. Boğa, bugünlerde farkındalığınızın yükseldiği bir dönemde olduğunuz için özgüveninizde de belirgin bir artış olabilir. Etrafınızda pozitif kişileri bulundurun. Kova, aşk konusunda yeniliklere adapte olduğunuz bir gündesiniz. Yeni ilişkiler bekar olan kovalar için oldukça uygun. Aşk konusunda oldukça şanslı olabileceksiniz. Koç, paranızı değerlendirmek, alım satım ya da maddi herhangi bir konu için uygun. Ayrıca bereket ritüelleri için de oldukça uygun ve keyifli bir günde olacaksınız. Oğlak, bu aralar karar verirken bugünlerde dostlarınızın ve sevdiklerinizin tavsiyelerine açık olabilirsiniz. Bu haliniz onların sempatisini kazanmanıza vesile olabilir. Terazi, kendinizi iyi hissetmek için söylemeniz gereken sözleri söylemiyorsunuz. Risklere daha kolay girebilmeniz gereken şansın sizden yana olduğu dönemdesiniz. Yay, zaman içerisinde geliştirdiğiniz alışkanlıklarınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Bugünlerde karar almak ve uygulamak hususunda oldukça istikrarlı olabilirsiniz.
Yengeç duygusal olarak tamamlanmış hissedebileceğiniz bir evredesiniz. Aşk ve arkadaşlık ilişkilerinde zamana bırakmak istediğiniz konular kendiliğinden hızlanabilir. İkizler işinizi geliştirmek ya da iş arkadaşlarınıza yardımcı olup gelişmesini sağlamak için uygun bir dönemdesiniz. Yardımlar ileride size de destek gelmesine vesile olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.